Kemik erimesi dünyada çok yaygın görülen ancak az bilinen ve sessiz hırsız olarak da adlandırılan bir hastalık. Kemik erimesi kadın ve erkeklerde farklı sıklıkta ve farklı nedenlerle ortaya çıkabiliyor. Kadınlar yaşamları boyunca kemik kütlelerinin %30 ila 40'ını kaybederken erkeklerse %20 ila 30'unu kaybediyor. Hormonal denge bozukluklarının kemik erimesine yol açtığını belirten Medtem Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Arif Kılçar, en önemli faktör yaş. Yaş oranı arttıkça kemik erimesi görülme sıklığı da artmaktadır diye konuştu.
Kemik erimesi hastalığı kemik dokusunun mikro mimarisinin bozulma ile giden yapım ve yıkım olaylarında dengesizlikle sonuçlanan uzun dönemlerde hastamızın osteoporoz ile sonucu osteoporoza neden olan bir hastalığımızdır. Kemik erimesi durumunu nasıl geliştiğini konuşacak olursak, şimdi kemik dokumuzda bir yapım ve yıkım olayı mevcuttur. Bu yapım ve yıkım olayı bir denge halindedir. Bu dengenin bozulması sonucu yıkım olaylarının artması nedeniyle kemik erimesi durumu gerçekleşmektedir. Kemik erimesi tabii bir metabolik durumla ve hormonal denge ile sağlanmaktadır. Bu hormonal denge bozuklukları da kemik erimesine neden olmaktadır. Bunda yaş önemli bir faktörümüz. Türkiye'de yaşlı nüfusu artmaktadır ve yaş oranı arttıkça kemik erimesi sıklığı da artmaktadır.
Kemik erimesinin belirtilerine de değinen Medtem Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Kılçar, hastalığın tanısını da kemik yoğunluğu oranına göre koyuyoruz diyerek risk faktörlerini anlattı.
Belirtilerinden bahsedecek olursak kemik erimesi hastamızda duruş bozuklukları, kırıklar, yürüme bozukluğu ve nörolojik bozukluklarla seyretmektedir. Nörolojik bozukluklardan kastımız kemiklerdeki omurga ve uzun kemiklerdeki kırıklara bağlı olarak ve çökme durumlarına bağlı olarak nörolojik hasarın ve his kaybının olmasıyla sonuçlanmaktadır. Bu da hastalarımızda yaşam kalitesini bozmaktadır. Tanısını nasıl koyuyoruz? Kemik erimesinin tanısında bizim hastamızın risk faktörlerini belirliyoruz. Öncelikle hastamızın şikayet, hikaye, öyküsünü ayrıntılı bir fizik muayene yaptıktan sonra hastamızın risk faktörlerine göre kemik yoğunluğu taramalarını yapıyoruz. DEXA testini isteyerek kemik yoğunluğu oranına göre hastamızın tanısını koymuş oluyoruz. Birinci risk faktörümüz yaş. Yaşla birlikte, yaşlanmayla birlikte hastalarımızda osteoporoz sıklığı artmaktadır. İkinci risk faktörümüz genetik. Birinci derece akrabalarında hastamızın osteoporoz öyküsünün bulunması kendisinde kemik erimesi açısından riskli duruma düşürmektedir. Üçüncü risk faktörümüz beslenme bozuklukları, düşük kalsiyumdan beslenme, D vitamini eksikliği. Bunlar, bu durumlara bağlı olarak da kemik erimesi yaşanmaktadır. Kullandığı ilaçlar, alkol, sigara kullanımı, hastamızın menopoz döneminde olup olmaması durumu, menopozla da ilişkili kemik erimesi durumu yaşanmaktadır.
Ayrıca hastalarımızın hareketsiz durumları, sedanter yaşamı, daha önce işte ankilozan spondilit romatoid artrit tanısının bulunması, tiroid hastalığı, Cushing, diyabet gibi hastalığının bulunması, bu durumlar kemik erimesi açısından riskli duruma düşürmektedir hastalarımızı.
Kemik erimesi hastalığı belirtileri bulunan kişilerin uzman hekimler tarafından muayenesinin yapılması gerektiğine dikkat çeken İç hastalıkları uzmanı Doktor Arif Kılçar, hastalığın tedavisini aktardı.
Bu risk faktörü bulunan kişilerin kemik erimesi açısından ilgili bir branşa başvurarak uzman hekimler tarafından muayenelerin yapılıp gerekli tetkiklerin yapılması gerekmektedir. Tedavi yaklaşımımızda biz kemik erimesi açısından tedavimizi planlarken kişiye özel, en uygun ve en akılcı tedavi planlamaya çalışıyoruz. Yan etki açısından da en az olabilecek düzeyde hastalarımızın risk faktörü ve yaşı ve kemik oranına göre tedavilerimizi planlıyoruz. Burada tedavi yaklaşımımızda günlük, haftalık, aylık, 6 ayda bir veya yılda bir hastanın tercihi ve hastanın kemik erimesi durumuna göre tedavimizi şekillendiriyoruz. Takiplerimizi, uzun dönem takiplerimizi yaparak hastalarımızı konforlu, sağlıklı bir yaşam sürmelerini sağlamaya çalışıyoruz.